Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yaptığı en büyük hataları dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan Brock nerede? Brock nerede? Şimdi buradan arkadaşlar Brock'u alıyoruz, tamam mı? Aynen Alev. Arkadaşlar şimdi bunu alıp birbiriyle seç oyna ben yaptığımızda arkadaşlar o iki karakteri birleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Şimdi arkadaşlar bakın ne olacak. Durun ya. Birleştiremedim karakterleri arkadaşlar. Ya bazen birleşmiyorlar. Yani ama bazen birleşiyorlar. Genelde birleşiyorlar zaten ama. Lan bro seçtim bro. Boş verdi. Arkadaşlar çok sinir oldum ya. Vallahi de billahi de sinir oldum. Ben bro almak isterken alamıyor bak. Ya aldı, tamam. Şimdi arkadaşlar birbiriyle birleştireceğiz bunu. İnşallah olmuştur. Hadi bakalım. Neden olmuyor anlamıyorum. Birleşmiyor bunlar. Ama birleşiyordu. Ben denemiştim. Bibi evet. Olmuyor nedense. Olsun. Arkadaşlar SüperSELL'in yaptığı en büyük hata şu şimdi. 8 bit aldım. Tik. Hemen seç oyna dedim arkadaşlar. Bakalım birleşmiş mi? Neden birleşmiyor ya? Acaba bu haritada mı olmuyor? Vagon çılgınlığı girmeyelim. Hızlı kaçış girelim. Tamam. Burada bunu alalım. Tik. Seç oyna. Aynen haritada bir sıkıntı var sanırım. Vagon çılgınlığında olmuyor çünkü arkadaşlar. SüperSELL'in yaptığı en büyük hatalardan birini göstereceğim ultiyi doldurunca.
Şöyle elmasları da toplayalım. Ne olur ne olmaz. Anam. Bir dolduramadık ultiyi biz de he. Doldu da ben mi görmüyorum yani? Tamam arkadaşlar. Şimdi SÜPERSELL'in yaptığı en büyük hatayı gösteriyorum. Bam. Alın işte bu. Sonra bir de yıldız gücüyle ışınlanabiliyorsun ona. Al işte SÜPERSELL'in yaptığı en büyük hata bu. Şimdi ikinci hatamıza geçelim. Evet arkadaşlar. SÜPERSELL'in yaptığı en büyük hatalardan biri de bu. Bum. Arkadaşlar bir de şu var. Şimdi göstereyim hemen. Şöyle. Atıyorum şunu. Bittiğinde alevler yanıyor arkadaşlar. Bu da Brock'un birinci yıldız gücü arkadaşlar. Bu da Supercell'in yaptığı en büyük hatalardan biri arkadaşlar. Ve şimdi üçüncü hatamıza geçelim. Arkadaşlar şimdi SÜPERSELL'in yaptığı en büyük hatalardan biri. Şimdi bu da üçüncü hatamız arkadaşlar. Şöyle ultiyi doldurmak istiyorum. Ah! Öldüm. SÜPERSELL'in yaptığı en büyük hatalardan biri de bu. Şimdi Darryl'la Bibi'yi birleştirdim arkadaşlar. Bakın aksesuar ne oluyor arkadaşlar. Bibi etrafında dönüyor arkadaşlar. Ve şimdi üçüncüye geçelim arkadaşlar. Ve şimdi de dördüncü hatamıza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve bir büyük hatamız daha. Bu arkadaşlar 8 bit çok yavaş yürüyor ya. Arkadaşlar Bibi'nin hızı 8 bite geçiyor. Bibi ile 8 biti birleştirdiğinizde ve 8 bit daha hızlı oluyor arkadaşlar. Ama sürekli daha hızlı oluyor arkadaşlar. Yani bu da güzel. Ama çok güzel. Bir de şey oluyor arkadaşlar. Aksesuarı da geliyor. Hop. Kaç. Ve diğer hatamıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar başka hatamız yok. Bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.